Merhaba arkadaşlar, ben Bilge Karakurt. Bugün size fiilimsiler konusunu ya da diğer ismiyle eylemsiler konusunu anlatacağım. E, mavimsi denildiği zaman insanın aklına maviye yakın ama tam olarak mavi olmayan anlamı gelir. Sarımsı dediğimizde sarıya yakın ama tam olarak sarı olmayan anlamı gelir. Fiilimsi denildiği zaman da fiile yakın ama fiil olmayan anlamı gelmek zorunda. Çünkü fiilimsiler, daha doğrusu fiillere getirilen fiilimsi ekleri sayesinde artık kelimemiz fiil olma özelliğini yitirir. İsim, sıfat ve zarf görevinde kullanıldığı için de fiilimsi, yani fiil gibi anlamında kullanılan kelimelerdir artık. Fiillere getirilen bir takım eklerle oluşturulan fiillerin isim, sıfat, zarf şeklini alan sözcüklerine fiilimsi denir. Fiilimsiler eylemden türüyor fakat artık eylem olma özelliğini, fiil olma özelliğini yitirerek isim, sıfat ve zarf görevinde kullanılıyor. Ve fiil olmadıkları için de fiilin aldığı herhangi bir eki alamazlar. Örneğin silmek kelimesini ele alalım. Siliyorum, sileceğim şeklinde çekimleyebiliriz ama silen kelimesini sileniyorum şeklinde ya da sileneceğim şeklinde çekimleyemeyiz. Çünkü silen kelimesi artık e, fiil olma özelliğini yitirmiştir ve sıfat görevinde kullanılan bir kelimedir. Fiilimsilerin özelliği fiiller, fiilimsiler eylemlerden türetilirler. Yani biz bu ekleri fiillere bakarak bulacağız. Ve artık fiil olma özelliğini yitirdiği için fiil çekim eklerini, şahıs eklerini, haber ve dilek kiplerinden herhangi bir tanesini almazlar. Sadece fiillere gelen olumsuzluk ekini alırlar. Örneğin silen dedik biraz önce. Silen yerine silmeyen diyebiliriz ama sileniyorum ya da sileneceğim şeklinde çekimleyemeyiz. Yani olumsuzluk ekini sadece alırlar ama onun dışında fiil çekim eklerinden herhangi bir tanesini almazlar. Ve fiilimsiler cümlede yan cümlecik görevinde kullanılırlar. Cümlede ad, sıfat ve zarf görevinde kullanılacaktır fiilimsilerimiz. Fiilimsiler üç başlık altında incelenecek: İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil. Yani artık bu kelimelerimiz cümlede isim, sıfat ve zarf görevinde kullanılacaktır. Birinci başlığımız isim fiil ya da diğer ismiyle mastar. Fiilleri getiren iş, ma, mek ekleri ile yapılır. Tabii ki kelimeye göre değişecektir. Ma, me, mak, mek şeklini alacaktır. Kısaca şöyle kodlayabilirsiniz. Maışmak şeklinde kodlayabilirsiniz bunu gençler. Örneklere bakalım. Onunla konuşmayı ben de istiyorum cümlesinde. Şuna bakacaksınız cümlelerde. Fiil gibi olan sözcükleri hemen ele alacağız. Mesela istiyorum kelimesi ve konuşmayı kelimesi. İstiyorum kelimesi tamamen fiildir çünkü şimdiki zaman ekini almıştır. Ama konuşmayı kelimesine baktığımız zaman konuşmak fiil köküdür. Mame ise isim fiil ekimizdir. Yani artık konuşmayı kelimesi fiil görevinde değil de isim görevinde kullanılacaktır. Çünkü I ekini almıştır. I eki isimlere gelir ve belirtme durum ekidir. Yani bu eki alan bir kelime de zaten doğal olarak isimdir. Şiir okuyuşuna herkes hayran kaldı. Bakalım fiil gibi olan sözcükler. Kalmak ve okumak. Fakat kaldı kelimesi bilinen geçmiş zaman ekini aldığı için artık fiilimsi değildir. Ama okuyuşuna kelimesi ış, iş ekini almıştır. Artık isim fiildir. Ayrıca A E yönelme durum ekini almıştır ve bu kelime kesinlikle isimdir. Çünkü bu ek sadece isimlere gelir. Balık tutmak bir yetenek işidir dediğimizde cümlede tutmak kelimesi fiil gibi görünüyor. Fakat makmek ekini aldığı için artık isim fiildir. Şöyle bir özellik söyleyeyim size. Cümlelerde gördüğünüz, kelimelerde gördüğünüz bütün makmek ekleri isim fiildir. Mastar eki olan makmek ile karıştırmıyorsunuz. Makmek asla kelimeye yazılmaz mastar olan, ama isim fiil eki olan makmek kesinlikle kelimeye yazılmak zorunda. Bu yüzden gördüğünüz bütün makmek eklerimiz isim fiil ekidir. Evin her tarafını güzelce temizlemesini, temizlemenizi istiyorum dediğinizde istiyorum ve temizleme kelimeleri fiil. Fakat istiyorum kelimesi tamamen fiildir çünkü yor eki şimdiki zaman ekini almıştır. Fakat temizlemenizi kelimesinde aitlik ekini aldığı için bu kelimemiz tamamen isim fiildir. Bu köyden ayrılmak bana çok zor geliyor, çok zor gelmişti cümlesinde. Gelmek fiil ama haber ya da dilek kiplerinden bir tanesini almıştır. Ayrılmak kelimesi makmek ekini gördüğümüz her yerde isim fiil olduğunu bileceksiniz. Kitap kaplayışını beğendim kelimesinde, cümlesinde beğenmek fiil, kaplamak fiil. Fakat buradaki ış ekimiz nedir? İsim fiil eki olan e, fiilimsimizdir. Sebebi ise belirtme durum ekini almıştır. Belirtme durum ekini alan bir kelime kesinlikle isimdir. Ama beğenmek kelimesi ise bilinen geçmiş zaman ekini aldığı için artık fiilimsi olma özelliğini kaybetmiştir. Daha doğrusu fiilimsi değildir. Tamamen fiilin kendisidir. Yani bu e, biraz önce verdiğimiz örnekler okuması ya da temizlemesi kelimeleri sıra gibi, masa gibi ya da telefon gibi artık isimleşmiştir. İsim fiiller isim çekim eklerini alabilirler. Çünkü artık bu kelimeler hatırlarsanız fiil olma özelliğini kaybedip isim oldukları için isim çekim eklerinden birini alabilirler. Yani hal eki alabilirler, çoğul ekini alabilirler, iyelik ekinden herhangi bir tanesini alabilirler. Bu çocuğun yürüyüşünde bile hayır yok cümlesinde. Hemen baktık. Yürümek kelimesi fiildir ama ış iş ekini almıştır. İsim fiil ekidir. Ayrıca burada bulunma hal ekimiz vardır. Artık isim olduğu için ismin hal eklerinden bir tanesini de alabilir. Ayrıca ü ekimiz de nedir? İyelik ekidir. İyelik eki de sadece isimlere gelir. Bir diğeri İsim fiiller, e, isim fiil olan mame ile olumsuzluk ekini karıştırmamamız gerekiyor. Aslında bunu anlamından da e, yola çıkarak bulabiliriz. Örneklere bakalım. Ona kalemi sakın kırma demiştim. Kırma kelimesi nedir? Olumsuzluk bildiriyor. Ama ikinci cümlede odunları kırma işini bugün bana verdiler kelimesindeki kırma kelimesi ise olumsuzluk anlamı taşımadığı için burada artık nedir? İsim fiildir. İlki olumsuzluk anlamı taşıdığı için olumsuzluk ekidir ama buradaki mame kelimesi nedir? Ya da ekimiz isim fiil ekimizdir. Bazı kelimelerimiz isim fiil eki almasına rağmen biz bunları artık fiilimsi olarak kabul etmiyoruz. Çünkü bunlar çevremizde gördüğümüz bir varlığa isim oldukları için artık fiilimsi olma özelliğini yitirmişlerdir. Bahçedeki kazma herhalde kaybolmuş. Buradaki kazma kelimesi kazma olan eylemi değil. Kazma eylemini gerçekleştirdiğimiz alet anlamında kullanıldığı için artık fiilimsi olma özelliğini yitirmiştir. Masadaki dolma çok güzel görünüyor. Bildiğiniz bir şeyi doldurma eylemi değil. Yemek olarak yediğimiz, kullandığımız dolma kelimesi artık kalıplaşmıştır. Danışmada beklediğini söyledi. Danışma kelimesi artık kalıplaşmıştır. Elindeki çakmak ile oynaması annesini tedirgin etti. İki şey birbirine çakma eylemi değildir. Buradaki çakmak nedir? Artık ocağı ya da herhangi bir şey yakmak için kullandığımız alet olarak kullanıldığı için kalıplaşmıştır. Her gün dondurma yersen çok hasta olabilirsin. Dondurma kelimesi. Kötü hava şartları sebebiyle tüm uçuşlar iptal edilmiş. Uçuşlar kelimesi ve dondurma kelimesi artık kalıplaştığı için isim fiil olma özelliğini kaybetmiştir ve çevremizde gördüğümüz herhangi bir kavrama isim olmuştur. Bir diğer sıfat fiil. Sıfat fiilin diğer ismi de ortaçtır. Şunu hatırlayalım. Sıfat neydi? İsimlerden önce gelip isimleri niteleyen ya da belirten sözcüklerdi. Mesela bir kalem dediğinizde ya da güzel kalem dediğinizde artık o kelimemiz, güzel kelimelerimiz sıfattır. Fiillere getirilen an, ası, mes, ar, dik, ecek, miş ekleriyle yapılan sözcüklerimize de sıfat fiil adını vereceğiz. Fiiller bu eklerden bir tanesini alacak ve kendisinden sonra onun nitelendirdiği ya da belirttiği bir kelimemiz olacak. Hemen örneklere bakalım. Çalışan öğrenci derslerinde başarılı olur dediğimizde olur kelimesi fiilimsi olamaz çünkü geniş zaman ekini almıştır. Fakat şurada çalışan kelimesi var. Çalışmak fiil kökü, an, en sıfat fiil ekimizdir. Çünkü nasıl öğrenci sorusuna cevap veriyor. Çalışan öğrenci. Ekimiz bir tane fiile gelmiştir ve kendisinden sonra bir isim vardır ve ismi nitelendirdiği için artık buradaki kelimemiz fiilimsi olma özelliğini kazanmıştır.
Yaralanan yolcular hastaneye kaldırıldı. Kaldırıldı kelimesi zaten fiil çünkü bilinen geçmiş zaman ekini almıştır. Ama nasıl yolcular? Yaralanan yolcular. Yaralanmak fiildir. An en sıfat fiil ekini almıştır. Bu kırılası ellerinde mi, ellerinle mi vurdun minicik yavru cümlesinde. Nasıl eller? Kırılası eller. Kırılmak fiil, ası esi de sıfat fiil ekidir. ekidir. Dönülmez akşamın ufkundayız vakit çok geç cümlesinde. Nasıl akşam? Dönülmez akşam. Dönmek fiil, mazmez sıfat fiil ekini almıştır. Akşama kadar aramadık yer bırakmamışlar. Nasıl yer? Aramadık yer. Aramak fiil köküdür ama dık dik sıfat fiil ekimizdir. Sararmış yapraklar her tarafı kaplamış. Nasıl yapraklar? Sararmış yapraklar. Fark ettiyseniz hepsinden sonra bir tane isim var ve hepsi nasıl sorusuna cevap verdi. Hepsinin kökü fiildir. Çalışmak, yaralanmak, kırmak, dönmek, aramak ve sararmak. Bunlar da birer fiildir ve aldıkları ek sayesinde artık fiil olma özelliğini kaybedip sıfat olmuşlardır. Bir diğeri ise bazı sözcükler sıfat fiil eklerini alarak kalıcı isim olur. Biraz önceki dondurma, çakmak, danışma kelimelerinde olduğu gibi. Bunlar da artık çevremizde gördüğümüz herhangi bir nesneye isim oldukları için sıfat fiil olma özelliğini kaybetmiştir. Yakacak sıkıntısını bu yılda çekeceğiz. Yakacak sıkıntısı kelimesi, yakacak kelimesi artık bir nesneye isim olduğu için kalıplaşmıştır ve sıfat fiil değildir. Dolmuş tıklım tıklımdı kelimesi. Yine dolmuş kelimesi de burada nedir? Kalıplaşmış bir isimdir. Kimi zaman sıfat fiil ile çekimli fiiller karıştırılabilir. Bakalım aradaki fark neymiş? Tutmaz dizlerin birden düzeldi. Hemen mazmez ekini gördünüz. Türkçe'de iki tane mazmez ekimiz var. Geniş zamanın olumsuzu mazmez, bir de sıfat fiil eki olan mazmez. Sıfat fiil ekinden hemen sonra bir tane isim olmak zorunda. Çünkü sıfatın görevi zaten buydu. Ama mazmez olumsuzluk ekinden sonra herhangi bir isim gelmeyecek ve zaman anlamı taşıyacak. Tutmaz dizlerin birden düzeldi. Nasıl dizler? Tutmaz dizler. Hemen kendisinden sonra bir isim geldiği için sıfat fiildir. Ama dedemin dizleri tutmaz dediğimizde buradaki tutmaz kelimesinden sonra onun nitelendirdiği bir isim gelmiş mi? Hayır. Ve burada zaman anlamı taşıdığı için de geniş zamanın olumsuzudur. Koşar adımlarla yanıma geldi. Nasıl adım? Koşar adım. Ar er ekinden sonra hemen isim gelmiş. O zaman buradaki kelimemiz, ekimiz daha doğrusu sıfat fiil ekidir. Ama her sabah mutlaka koşar kelimesinde yine ar er ekimiz var. Fakat koşar kelimesinden sonra isim gelmiş mi? Hayır. Ve zaman anlamı taşıdığı için geniş zamandır. Gelecek yıl şampiyonuz dediğimizde Gelecek yıl kelimesinde acak ecekten hemen sonra ne gelmiştir? Bir tane isim gelmiştir ve sıfat fiildir. Ama seneye bize gelecek cümlesinde kendisinden sonra bir isim gelmiş mi? Hayır. Ve burada zaman anlamı taşıdığı için artık gelecek zaman ekimizdir. Yırtılmış pantolon ile dışarı çıkma. Yırtılmış pantolon kelimesi ifadesi daha doğrusu mışmış ekinden sonra bir isim geldiği için sıfat fiil ekimizdir. Ama en sevdiği pantolonu yırtılmış dediğimde yırtılmış kelimesinden sonra bir isim gelmiş mi? Hayır. Ve zaman anlamı taşıdığı için de öğrenilen geçmiş zaman ekimizdir. Bir diğeri ise sıfat fiiller nitelendirdikleri isim düştüğünde onun yerine geçerek bir isim gibi kullanılırlar ve biz buna adlaşmış sıfat fiil diyeceğiz. Yani sadece sıfat fiilin kendisi kullanılacak, nitelendirdiği isim ise düşecek. Geziden dönen öğrenciler salona geçsin. Nasıl öğrenciler? Dönen öğrenciler. Dönmek fiil kökü an en sıfat fiil eki ve öğrencilerde nitelendirdiği isimdir. Ama geziden dönenler salona geçsin dediğimizde yine an en ekimiz nedir? Sıfat fiildir. İsim kullanılmayıp sadece sıfat fiilin kendisini kullanırsak adlaşmış sıfat fiil adını vereceğiz. Her iki kullanım da doğrudur bu arada. Bir diğeri ise zarf fiil. Zarf fiiller bağ fiil ya da ulaç e, ismiyle adlandırılır ve fiillere getirilen ken, alı, madan, ınca, ıp, arak, dıkça, armez, aa, casına gibi eklerle yapılır ve cümlede zarf görevinde kullanılır. Dereyi görmeden paçaları sıvama. Ne zaman? Dereyi görmeden. Ne zaman sorusuna cevap verdi ve madan meden ekini almıştır. El elin eşeğini türkü çağırarak arar. Arak erek zarf fiil ekidir. Çağırmak ve görmek bu arada fiildir. Kol kesilirken parmak acımaz. Kesilmek fiil, ken ekimiz zarf fiil ekimizdir. Ne zaman? Kol kesilirken. Çocuklar konuşa konuşa yanımızdan geçtiler. Nasıl? Konuşa konuşa. A A. İçeri girer girmez konuşmaya başladı. Ne zaman? İçeri girer girmez. Armez ekimiz. O, ma- o mahalleden ayrılalı tam üç yıl olmuş. Alı eli ekimiz zarf fiil ekimizdir. Ve fark ettiyseniz girmek, konuşmak, kesmek, çağırmak, görmek kelimeleri, ayrılmak kelimeleri birer fiildir. Ve artık zarf görevinde kullanılıyor. Ne zaman ve nasıl sorusuna cevap veriyorlar. Ne zaman dereyi görmeden, ne zaman türkü çağırarak ya da ne zaman kol kesilirken dediğimizde artık bu kelimelerimiz zarf görevinde kullanılmıştır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, kendinize dikkat edin.